Ben ekle ya, bunu da kayda, kayda alayım. Belki güzel maç çıkar. Somewhere gonna be. İki kişiler mi Rüzgar?
İki kişiler aynılar bir de.
Okey, hemen rushlamıyorum o zaman. Senin doğmanı bekleyeyim, öyle rushlarım.
Oğlum normal sandıktan efsane bir şey çıktı.
Önünde. Aldım. Dur. Dur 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 dur. Al onları. Löple löple löple. altmış dokuz vurdum bir de. Rüzgar çıkalım buradan. Aldım. Öleceğiz Rüzgar. Medkit falan var mı?
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Tamam, ben seni kaldıracağım, dur.
Hayır.
Sıkıntı yapma. Ölürsen kaldıracağım seni, dur bekle. Oğlum. Tamam tamam, sıkıntı yok, gitmişsin. Sen öl bir. Ben seni öyle kaldırayım seni. Can çıkmadıysa. Bekle. Dur. Kaç yıl alın öleceksin, tamam mı? Sonra otuz canına tekrar doğacaksın. Öl.
Hayır hayır hayır.
Oh no. Lan. Gel gel.
Oğlum nereye gittin?
Hayır.
<laughs> Yok yok yok. Aha bekle. Tamam. Ne oğlum? Şşt.
He?
Şu çıktı.
Ben de klasik var. Azat, bunu ister misin?
Hangisini?
Planör var burada. Süper trambolin.
Oğlum koy bir tane şuraya. Uçalım. Lan! Bu ne oğlum? Nasıl bir şey koydun sen buraya?
<laughs>
Geliyorum dur. Uç abisinin gülü. Bekle dur lan. Dur dur dur. Şurada sargı bezi var. Şunları bas. Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Yanlışlıkla.
Tamam bekle, onları bas. Bekleriz, bekle dur. Ta <laughs> Tamam hadi go. Abolette. Drop giriyor. Adam var da şuraya yanaşma. Buraya devam. Geliyorum.
Ya bir şey de çıkmadı ya.
Bu ne oğlum? Şunu alırım. Efendim. Rüzgar. Rüzgar, rüzgar. Rüzgar et. Ay kaçtım ben. Güzel sesim geliyor değil mi? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Kaç kaç. Bir şey olmaz bak. Sıkıntı yok. İyiyiz. Ama snipe deneyebilirler, dikkat et. Okey, bir şey yok şu an. Ananı satayım. Bunlar nasıl çıkıyor adam? Oha, o kadar uzaktan tutturabiliyorsa helal olsun. Bir de adam geldi şuraya.
Geldi geldi.
Çok az canı var ya, öyle böyle az değil. Aldım. Rüzgar yeniden doğ hemen.
Bilerek bitirmiyorum. Tamam dedim. Adam burada. Tam önümüzde. Yukarıda.
Oh.
Oha, ne oldu oğlum? Ne oldu orada ya?
Roket attı adamı. Roket attı adamı.
<laughs> Çok iyiydi bu arada. <laughs> Bir anda yıkıldı orada.
<laughs>
Adam direkt öldü herhalde rokete, değil mi?
Evet.
Böyle başka bir takım mı geldi? Çok şey çünkü hızlı öldü.
<laughs>
<laughs> Ya bu oynarken facecam de olması lazım ya.
Harbi ya.
Lan çıkamıyorum.
<laughs>
Ha tamam. Oho.
Oha lan. <laughs> Olaya bak ya.
Aa bir dakika dur. Hemen thumbnail. Arkadaşımla oynarken mitik çıkardım.
E, kayıt alıyor muydun?
Ay, alıyorum alıyorum.
Şeyi o- onu paylaşırsın işte o kaydı.
Evet evet şeyde. Bekle dur. Gel Rüzgar. Şöyle. Dans et, dans et. Bir şey yap. Dans et.
Adam geliyor arkadan, adam geliyor.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dans et sen.
Gidiyor.
Sen dans et, bir şey olmaz.
Adam geldi. Adam geldi.
<laughs> Adam gelmiş, tamam bir şey olmaz, dur bekle.
Oğlum aynı anda öldük adamla ya. Nasıl oluyor?
Hayır. Rüzgar. Öleceğim bu arada. Aha.
İşte bu.
Canım gidiyordu, çok iyiydi. Lan Rüzgar sen direkt alana git. Uç bir şey yap. Ben geliyorum şu şeyi, balığı alıp. <laughs> Abo çok uzaktayız. Yetişebilir misin?
Yetişirim. Yetişemedim. Hayır.
Geliyorum.
Tam bir şey binerken havadayken öldüm ya. Oh oh oh.
Lan sana kim sıkıyor oğlum?
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Ben kaçıyorum. Tamam ben kaçıyorum.
Karşıda şurada.
Rüzgar sağa gel biraz.
Ee, yandan yandan. Ah.
Oğlum hayır. Oho.
Oh.
Sıçtık. <laughs> Tamam iyi. Ne ben bir el çekmiş miydim ya, yok tamam. Bir el daha atalım sonra çıkalım. Attım kaydı. Oha oğlum tamam okey attım orayı. Bir ara şey vardı ya <laughs> bir tane video. Ronaldo Müslüman oldu diye, hatırlıyor musun onu?
Ha, hatırlıyorum galiba.
Şey camiye ziyarete geldi arkadaşım görmüş falan diyordu. Onun gibi bir şey yapalım bence bak.
Hatırladım hatırladım.
O ne öyle? Ha. Pompalı lazım ya.
Pompalı attım ya, almayacağım bunu.
O ne oğlum? Aldım da ya daha iyi bir şey olabilir. Niye olmasın?
İşte bende de var şöyle.
<laughs> Oğlum pompalı yok mu lan? Ha burada bir tane. Oğlum aynısının mavisi var burada. Şaka mı yapıyorsun?
Oo oğlum ne oluyor lan?
Ana.
Ne bu?
Tam aklımdan geçirdim lan şu sandıktan div chest çıkar mı diye.
İşte bu.
Senin sandıktan çıktı.
Evet. Oğlum pompalı çıksan.
Bu arada düşündüklerim nedense oluyor ya.
İşte bu. Demek ki Tanrı seni seviyor işte. Yani Allah. Bu herkes hep yanlış anlaşılabilir çünkü.
No. <laughs>
Super Michael'sın diyor.
He?
Sen Super Michael'sın.
Super Michaels.
Aa şimdi Kazıyı aldım bak, şurada pompalı var.
Şey buldum, pompalı buldum. Ben de aynısı var.
Ha tamam. Oo gizem chest var şurada.
Bomba!
Yok. <laughs> Ah be.
Ah be. Al, alayım ya, ya da almayayım boşver. Bomba klat!
Oğlum bir dakika, bunları yan yana çekmemiz lazım.
Gel.
Onu al. Peş peşe iki maçtadır. <laughs> Bu nedir be? Ha. Dans et. Grill grill onu yapma.
Oğlum, bu el, bu el şanslı gibiyiz. Birinci olursak bile. Hadi ah be.
Onlarla beş egzotik çıkacak.
<laughs> Deep chest çıkıyor bir de. Bütün egzotikler. Ama deep chest yok galiba şu an.
Deep chest ne?
Deep chest şey, sen bulmuştun ya bir kere öyle dört beş egzotik veriyor bir tane sandıkta.
Onda, onda kaydı vardı, ben de sonra. Arkada Barış Pıra dramasını dinliyorum ben o kayıtta.
<laughs>
On bir dakika, ben de şu an çok kasıyor, rushlamıyorum şunları. İşte aşağıdalar ha. Gel gel. <laughs> kırk vurdum.
Gidiyorum Azat, gel benimle.
Öldürdüm. Oğlum çok güzel ya bu.
Burada adam var, adam var.
Lan ölme. Geldim.
Aldım. Rüzgar. Bismillahirrahmanirrahim. Lan gelmiyor. Ha adam onu öldür. Medkit'in var mı Rüzgar?
Şeyim var.
Oğlum bakma oradan, bak oradan adam sıktı az önce.
Abi gazoz.
Lan sen mavi gözü niye aldın? <laughs>
Ben ilk başta aldım oyunu. İlk başta ne çıktı?
Ne? Medkitleri al sen. Mavi aldım ben. Var var. Şşt, adam var ha burada ama boş ver, rushlama. Ya lootumuza rağmen biz niye chest arıyoruz burada? Çık gel şuradan.
Adam var.
Nerede o? Gel gel.
Ayak, ayak izi geldi.
Tamam gör, ben de gördüm az önce de. Gel high ground.
Bu ayak izleri eskiden bizde yoktu sanki ya. Sonra geldi.
Yoktu yoktu yoktu. PlayStation'a sonra geldi. PlayStation'daydı yani. İşte adam geldi ha. Altta var. Yukarı uçuyor. elli. Kanka altta da adam var ha şurada. Oo kırk. seksen. E seksen. seksen vurdum yine. Bir canları var Rüzgar. İkisi de ölüyor. Biri öldü. Rüzgar açtı. Biri öldü.
Şey atacağım ona.
Burada. Burada oğlum. <laughs> Adam şuraya doğru ölmüştü. Şurada bir yerde olması lazım. Bu ne oğlum? Bunlar yeni doğmuş zaten. Ah kıyamam.
İyi.
Oğlum ne biçim sıkıyor bu ha. Patlatıyor ya de orayı.
Bekle bekle. Geldi bir mistik daha.
Hadi oğlum. <laughs> Gel gel.
Yok be. Yapma ya. Çok ay alan geliyor.
Rüzgar bak hızlı gel. Oradan çıkamayacaksın sonra. Rüzgar. <laughs> Rüzgar.
Rüzgar.
Oo, bura nere?
<laughs> Merdiven yap.
<laughs>
Önünde adamlar var Rüzgar. Rüzgar sıçtı.
Adam var.
Kanka sağa gel, sağa gel. Rüzgar iki yerde kaldık.
Adam sıkıyor. Hazar, Hazar, Hazar. Hazar, Hazar, Hazar.
Oğlum adama tüküreyim, ne yapayım orada?
Beni karanlıkta bırakma.
<laughs>
Beni karanlıkta bırakma. Beni karanlıkta bırakma, adam geliyor.
Abi bir tane daha gizemli sandık buldum, dur. Sen, sen azıcık bekle, seni azıcık beklemeye al.
Ability eksikliğinin sonuçlarına bak ya. Ha, salak görmedi beni. Görmüş.
Anasını Rüzgar öldüm ben de.
Ah.
<laughs> Allah lütfen.
Ah, ah. Oğlum havada öleceğim. Havada öleceğim. Dayan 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 dayan. Hazar ben buraya pustum. Alan da bu tarafta zaten.
Tamam ben de gelmeye çalışacağım.
Buradaki silahı bağlayayım. Sığınağımızı oraya yapalım abi. Yapacak bir şey yok. Biri geliyor mu desem geliyor.
Lan bura nere oğlum, ben nereye düştüm? Rüzgar deniz ne alaka oğlum burada?
Sen ne yapıyorsun?
Bir adama bayağı vurdum da kaçtı.
Ama arkadan sıkıyorlar Rüzgar. Çok kötü arkadan sıktı. Arkamızda. Oo eyvallah eyvallah. <laughs>
<laughs>
Bekle dur. Rüzgar çıkmamız lazım buradan. Gel. Öldüm. Ölmedim. O çok güzel kaçtım bir şekilde. Hayır. Ay. Kaldım.
Daha yap, yaparsın yaparsın yaparsın. Hadi oğlum.
Aha. Git. Orada can var mıdır sence? <laughs> Yokmuş.
Allah! Oo. <laughs>